Sevgili oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen oğlaklar, efendim Aralık iki bin yirmi dört yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün yılı kapatıyoruz sizlerle. Tabii ki önce klasik hatırlatmamı yapacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen oğlaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen oğlaklar, yirmi bir Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda. Yani on ikinci evinizde, sırtınızı döndüğünüz evde. Öyle değil mi? Birinci ev Oğlak, ikinci ev Kova, Balık, Koç diye gidiyor ve on ikinci evinize de tabii ki Yay geliyor. Şimdi efendim tam olarak bu alanda bir de Merkür Retrosu var. Şimdi bakın, hem odağınız, konunuz on ikinci ev konuları, hem de Merkür Retrosu da o alanda gerilediğine göre asıl sıkıntı da zaten on ikinci ev konuları. Bu arada Merkür Retrosu yirmi altı Kasım'da başlamıştı ve on beş Aralık'a kadar devam ediyor. Şimdi hem Güneş on ikide hem Merkür Retrosu on ikide, bu ne demek? Bir kere kontrol dışı bir alan on ikinci ev. Özellikle bilinçaltınızı çok anlatıyor. Tabii ki sağlık evi orası aynı zamanda. Şimdi neler olabilir? Bir kere bazı kronik sağlık sorunlarınız tetiklenebilir. Kronik sağlık sorunlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkincisi tabii ki bilinçaltı çok hareketli olacak. Muhtemelen bir takım korkular, endişeler nüksedebilir. Bilinçaltınıza attığınız bazı konular gün yüzüne çıkabilir. Yani biraz zihinsel olarak zorlanacakmışsınız gibi duruyor. Bir şeylere kafayı fazlaca takabilirsiniz. Aslında bu dönemlerde gerçekten insan zihnini dağıtacak bir takım uğraşları olmalı. Mesela bu dönemler aslında bilinçaltı terapiler, tedaviler için de çok uygun. Yani mesela bir terapiye gidebilirsiniz. Bir koçluk alabilirsiniz. Enerji çalışmaları değil mi? Ne bileyim kukaisi, şusu busu ya da manevi çalışmalar ya da astrolojik danışmanlıklar. Yani mesela bu tarz dönemler böyle şeyler için çok uygun. Haberiniz olsun. Ee, tabii ki on ikinci ev kontrol dışı bir alan ve orası gizli düşmanlıkları anlatıyor. Yani bir takım laflar, sözler, dedikodular, adını yani şahsınızla ilgili ya da çevrenizdeki insanların başına gelenler. Hani burada bir takım mevzular tetiklenebilir. Tabii ki eski konular, eski defterler, Nuh Nebi'den kalma konular. Yani hiç belli olmaz. Böyle bu konular içerisinde bir mücadele hali. Bir de zaten güneş de orada bir enerji düşüklüğü var. Böyle bir arka planda kalma isteği var. Yani bu Merkür Retrosu sanırım sizi biraz zorlayacak. Özellikle gizli düşmanlarınıza çok dikkat edin. Ve gelelim efendim bu ayki dolunaya.
on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nun yirmi üçüncü derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. İkizler Burcu sizin doğum haritanızda altıncı eviniz. Demek ki on beş Aralık civarı altıncı ev konuları ön plana çıkıyor. altıncı ev konularından gelecek haberler var. Şimdi altıncı evin ilk konusu nedir? İş, kariyer. Demek ki kariyerinizle ilgili bir şey netleşebilir. İşten bir haber gelebilir. Kariyerle ilgili konular ön plana çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki e, çalışmıyorsanız günlük rutinlerinizde bir değişiklik yapma ihtiyacı. Yani belki de işte artık e, uyku düzenimi değiştiriyorum. Kötü alışkanlıklarımı bırakıyorum. Ya da ne bileyim her gün işte şu saatlerde şöyle yapıyordum, bu işlerimi hallediyordum. Yok, ben artık bunu farklı yapacağım. Belki de hizmet aldığınız insanlarla ilgili yeni bir karar. Ne bileyim kasabımı değiştiriyorsunuz, avukatımı, sakın astroloğunuzu değiştirmeyin. Hani bunun gibi bir takım konular da olabilir. Tabii ki altıncı ev sağlık evi. Zaten Güneş on ikide, Merkür Retro orada on ikinci evde, şimdi altıncı evde bir dolunay. Biraz sağlık konularınıza da dikkat etmenizi istiyorum. Bunu da açıkçası söylemek isterim. Evet, altıncı ev tabii ki ev hayvanlarımız. Onlarla ilgili bir gündem olabilir. Hani tabii bir sıkıntısı da netleşebilir. Ya da sadece bir gündem oluşturacak bir konu da olabilir. Ya da işte hani yılı kapatırken hadi iki bin yirmi beşte biraz evimdeki bereket çoğalsın, maneviyatım artsın deyip işte sokaktan, barınaktan bir hayvan da edinebilirsiniz tabii ki. Hani bu da güzel bir haber olabilir. Şimdi gelelim efendim, sırada ne var? yirmi bir Aralık itibariyle Güneş Oğlak Burcu'nda. on ikinci evdeki o böyle inziva döngüsü bitiyor. Güneş yükselene geçiyor. Harika bir geçiş başlıyor. Tabii ki yirmi bir itibariyle ne istediğinizi biliyor. Kendinizi net ifade ediyor. Zaten dikkat çekiyorsunuz kararlarınızla, planlarınızla, gündemlerinizle, söylemlerinizle. Ha, ilişkiler için bir hareketlilik taşıyabilir. Güneşin yükselenden geçişi. Bazen onunla ilgili çalışabilir. Hani bu anlamda da güzel olabilir. Tabii ki bir takım kararlar, planlar, imzalar. Fakat yine yükselenden geçiyor güneş. Sağlığa yine dikkat. Belki bazılarınız dış görüntüsünde bir değişiklik yapmak isteyebilir. Bununla ilgili de çalışabilir. Gelelim efendim Mars Retrosu'na. Evet, Merkür Retrosu vardı, bir de Mars Retrosu var. Yani Aralık ayı biraz retrolu bir ay. Şimdi efendim Mars Retrosu yedi Aralık'ta başlayacak ve aslında yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşe kadar da devam edecek. Önce Aslan'da, ardından da Yengeç'te gerileyecek. Şimdi ben bugün tabii hepsini anlatmayacağım. Bu ayı anlatacağım. Bu ay Aslan'da geriliyor. Hatta altı Ocak'a kadar Aslan'da geriliyor. E Aslan Burcu sizin doğum haritanızda sekizinci eviniz.
Şimdi sekizinci ev konularında bir Mars Retrosu neleri anlatabilir? bir. sekizinci ev yine bir sağlık evi. Bakın bu aralar çok sağlık konuştum. Mars sekizinci evinizde gerileyeceğine göre bir kere enerjiniz bir düşecek. Her türlü immün sisteminize dikkat edin. Yani iyi bakın kendinize. Tabii ki bir takım kronik sağlık sorunları tetiklenebilir. Ha, bu dönemde bazılarınızın bir ameliyat konusu da olabilir. Tabii ki biz Mars Retrosu'nda hiç ameliyatları tavsiye etmiyoruz. Çünkü komplikasyonlar gelişebiliyor, geç iyileşebiliyor, beklenmedik bir sorun çıkabiliyor. Ama yine de olur ya doktor der, ya bu ameliyatı olman lazım. Tabii ki benim dediklerimi unutun. Yani ben neyim ki bir doktorun yanında? Lütfen doktorunuzu dinleyin. Tabii ki sekizinci ev travmalarımız. Şimdi Mars Retrosu ha, orayı kurcalıyor. Böyle bilinçaltındaki her şeyi gün yüzüne çıkarıyor. Korkular, endişeler nüksediyor. Bakın ısrar ediyorum. Psikolojik danışmanlıklar, okült konular, manevi konular, bunlar için iyi bir zaman ve bunlarla değerlendirin bu dönemi. Tabii ki sekizinci ev cinsellik evimiz. Mars Retrosu'nda yani cinsel anlamda biraz keyifsiz bir dönem olabilir. Ne bileyim ben, cinsel potansiyel düşer, cinsel arzularınız düşebilir. Tabii bazen böyle uygunsuz bir ilişki de getirebilir. Yani yanlış bir ilişki deneyimi, yanlış bir cinsel deneyim. Hani sonradan ruhunuzu kirlettiğine inandığınız bir ilişki deneyimi de olabilir. Dikkatli olun, öyle söyleyeyim size. Şimdi sekizinci para evi. Özellikle başkalarından gelen paralar, işte aileyle ortak harcamalar, ortaklıklar, şu bu. Bir maddi mücadele var, o net. Sonuçta orada bir Mars Retrosu var. Demek ki maddi konularda zorlanabilirsiniz. Eşinizin, ailenizin bir takım maddi problemleri olabilir. Orada bir takım finansal konularda sorunlar çıkabilir, maddi gedikler çıkabilir. Bakın böyle bir mal mülk miras konunuz varsa, nafaka tazminat konuları varsa orası tatsız gider, mücadeleli gider. Anlatabiliyor muyum? Ortaklıklı işler, gerilimler, saçma sapan durumlar olabilir. Dikkatli olun. Atladığınız bir maddi gedik, bir sigorta, trafik vergi cezası falan böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. E, bankalar bir sorun çıkarabilir. Ne bileyim kredi kartınız fazla şişebilir vesaire vesaire. Dikkat etmenizde fayda var. Şimdi tabii bunlar sizin özelinizdeki etkiler ama bir de bunun genel etkileri var. Ayrıca bir de daha Mars Yengeç'te de gerileyecek. Orada yedinci evinizde, ilişkiler alanında falan. Şimdi bütün bunlarla ilgili bir yayın çekeceğim haftaya ve bu yayının sonuna ekleyeceğim. Ayrıca demin bahsettiğim Merkür Retrosu ile ilgili çok daha detaylı konular var. O yayın zaten şu an mevcut. Onu da bu yayının sonuna ekliyorum. iki bin yirmi beş yayınını izlemediyseniz lütfen izleyin. Onu da bu yayının sonuna ekliyorum. Ve gelelim en önemli mevzuya. Efendim, yılı bitiriyoruz.
Birçoğunuzla iki bin on yediden beri bir yol arkadaşlığı içerisindeyim. Bu da benim için çok kıymetli. Çünkü unutmayın ki bu kanal benim için bir hobi kanalı. Benim gibi astrolojiden zevk alan, keyif alan insanlarla buluşma noktam. Deli oluyorum astrolojiye. Biliyorum bazılarınız benim gibi. Ne güzel. Yıllardır burada bir araya geliyoruz. Bu hobimi paylaşıyorsunuz. Ve ben özellikle bu işin meraklılarına zaten sesleniyorum. Yoksa niye teknik bir bilgiyle anlatayım? Hani istiyorum ki öğrenin, anlayın, bir haritanızı açın, bir bakın. Hani o zaman daha zevkli oluyor. Yoksa bu hani Instagram'da falan görüyorum. En yalancı burçlar, en inatçı burç. Böyle geyik geyik videolar var. Allah aşkına böyle şeylere hiç önem vermeyin. Hiç böyle bir şey yok. En geyik burç, en yalancı burç, en aldatan burç, böyle bir şey yok. Mesela aldatmak, bu burçla ilgili değil. Kişinin doğum haritasındaki Venüs'ün aldığı açılar, Mars'ın aldığı açılar. İşte en iyi arkadaş olunacak burç. Bu da burçla ilgili değil. Bu da kişinin Venüs'üyle, Merkür'üyle falan ilgili. Yani böyle genellemelere inanmayın. Herkesin kendine ait bir doğum haritası var. Ve aslında bu tarz yayınlar astrolojiyi de kirletiyor. Açık açık söyleyeyim. Evet, uzun lafın kısası bu yol arkadaşlığı için müteşekkirim. Efendim iyi ki varsınız. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere.